Neredesin lan sen? Ha? Bir aramıyorsun. Çaldırıyorum çaldırıyorum cevap vermiyorsun. Bizim şoför dağıtım yaparken görmüş eve geldiğini. Dükkana uğramıyorsun, meraktan çatlatıyorsun. Ya sen ne düşüncesiz, ne gamsız bir adamsın ya.
Baba sende silah mı var?
Sen nereye kayboldun öyle, bir yok oldun ortadan. Nerede sürtüyordun?
Sen benim lafıma cevap ver. Sende silah mı var?
Hayır yok. Nereden çıktı şimdi bu?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya beni niye rahat bırakmıyorsunuz? Niye peşimden geliyorsun? Niye işime burnunu sokuyorsun? Yine ortalığı karıştıracaksın baba.
Bağırıp durma. Sana söyledim, silah milah yok.
Bak. Bak benim işime karışma. Benim işime karışma. Çok fena olur.
Senin kendini harcamana izin vermeyeceğim.
Bak. Ali benim kollarımda öldü. Benim göğsümde, benim kendi kafama sıkılacak kurşunla son nefesini verdi. Ben onun son nefesini hissettim. Ben onun son nefesini verirken o gülüşünü de hissettim.
Kuzey yap.
Dokunma bana benim. Onun gözleri benim gözümün önünden gitmiyor. Bak o sizin intikamını almak benim boynumun borcu olsun. Eğer bana engel olmaya çalışırsan, eğer benim önüme çıkarsan, eğer beni koruyacağım diye herhangi bir hamle yaparsan, eğer ondan kendi ellerinden intikamımı almama izin vermezsen baba, İçerideki silahı alırım, Kalbime dayarım.
Ne diyorsun lan sen?
Bak sana yemin ediyorum.
Ne diyorsun oğlum?
İçerideki silahı alır, kalbime dayarım. Gözüne bakarak gözümü bile kırpmadan o tetiği çekerim. Sen beni anladın.
Kuzey.
Sen beni anladın baba. Yemin ederim yaparım bunu.